Akdeniz Elektronik halı altı ısıtma sistemlerinden herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Salih Yıldırım. Yeni bir videoyla sizlerle tekrar birlikteyiz. Şimdi halı altı ısıtıcılarımızı müşterilerim kullanıyorlar. Memnunlar ısıtmalarından ama sadece sıcaklık memnuniyeti değil. Bunun yanında bir de e, enerji tasarrufu yapmaları için çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Daha önceden kullandığımız bir de yaptığımız çalışmalar ucuz olmalı, maliyeti düşük olmalı. Çok yüksek maliyetli olan e, şeyler bizim için e, olmaz, uymaz. Yani düşük maliyetle enerji tasarrufu sağlamamız lazım. Bunun için daha önce şu şekilde zaman ayarlı prizimiz vardı. Bunu kullanıyorduk, veriyorduk müşterilerimize. Fiyatları ucuz bunların. Ee, şimdi isterseniz kendiniz de internetten temin edebilirsiniz. Ben de gönderebilirim ürünle birlikte size. Şu şekilde çıt çıtlarını ayarlayıp her bir çıt çıt on beş dakikaya tekabül ediyor. Yarım saat, kırk beş dakika çalışıp, bir saat çalışıp veyahut da istediğiniz kadar arada on beş dakika gibi mola vererekten on beş dakikadan daha fazla verilen molalar halının daha çok soğumasına, yeniden en baştan bir daha ısınmasına neden olur. Onun için on beş dakikayı aşan bir dinlenme yapmamamız lazım. Şimdi bunu bir kenara koyuyoruz. Bunu halen isteyenlere veriyoruz. Şimdi yeni bir ürün var. Yeni bir ürün var. Bu dijital termostat. Daha önceki kullandığımız, parke altına kullandığımız termostatlar biraz pahalıydı onların fiyatları. Böyle küçük halılara veremiyorduk. Sadece profesyonel uygulamalara kullanıyorduk o termostatları, fiyatı yüksek olduğu için. Şimdi bu ürünün fiyatı biraz daha düşük ve uygun da. E, wattı yüksek değil ama yani genellikle halı altında kullanılan dört metrekare, altı metrekare halılara e, yeterli derecede güce sahip arkadaşlar. Şimdi bunu belli sıcaklık değerleri giriyoruz. Örneğin ben buna kırk beş ile elli derece girdim yanılmıyorsam. kırk beş derecenin altına düştüğü zaman çalışsın. elli dereceye ulaştığı zaman halının alt sıcaklığından bahsediyorum. Stop etsin. Tekrar düşünce tekrar veya bu bunu değiştirebilirsiniz siz de. Mesela iki derece altına düşünce çalışsın şeklinde de yapabilirsiniz. Şimdi buna ben test için şu şekilde böyle deneme yapmak için bağladım. Kablolar da açık. Ee, fişe takıyorum. Bir tane lamba bağladım buraya. Ee, şu anda yirmi beş derece, yani kırk kırk beş derecenin altında olduğu için e, lambamız çalıştı. Lamba çalıştığı zaman demek ki şey anlama geliyor. Yani ısıtıcı çalıştı. Isıtıcı yerine ben lamba bağladım buraya test için göresiniz diye. Şimdi sıcaklık yavaş yavaş yükseliyor arkadaşlar. yirmi sekiz derece. Şu şekilde bakalım. yirmi dokuz. Yavaş yavaş. Sensörü de lambaya yakın koydum ki biraz daha yaklaştırayım. Hatta biraz uzaklaşmış. Daha kısa sürede hemen ısınsın. Testimizin sonucunu görelim. Evet. Daha hızlı ısınmaya başladı bak şimdi. Lamba yandıkça lambanın ısısıyla e, sensörümüz ısıyı algılıyor ve derece yükselmeye başlıyor.
Devam ediyor arkadaşlar. kırk beş. elliye ulaşınca bu duracak. Evet, elli dedi, bak tak diye attı. Şimdi ee, şeyi deneyelim bir de. Şurada küçük kabın içinde su var. Zaten şu anda başladı sıcaklık düşmeye. Hayır, daha düşmüyor maalesef ampul sıcak olduğu için. Probu oradan alalım. Yavaşça arkadaşlar şöyle göstereyim ben size tekrar. Şöyle göstereyim bakın. Probu suyun içine sokuyorum. Çabuk düşsün diye. Bak düşüyor, düşüyor. Pat, hemen kırk beşe inince tekrar devreye girdi. Şimdi tekrar bir daha koyalım sensörü buraya. Tekrar yükselmeye başladı sıcak sıcaklık. otuz dokuz, kırk. Evet, tekrar attı. Yani bundaki amacımız nedir? Herkes biliyor, anlatmaya gerek de yok. Yani gereksiz yere fazladan e, halımız ısınmasın. E, belli bir sıcaklığa gelince atsın. Yani sürekli e, yüz yirmi yüz otuz kilometreyle giden hızlı bir araba gibi değil de aralarda mola ver, versin. Yani dinlensin, bize de enerji tasarrufu sağlasın arkadaşlar. Amacımız budur. E, bunu şimdi yeni geldi bu ürün. Bu şekilde test ettim. Bunu ben daha sonra e, halıya e, bağlayıp direkt halıda test edeceğim arkadaşlar. Yine halıda da test ettiğim zaman onun da videosunu çekerim arkadaşlar. Bak tekrar düştü sıcaklık. Tekrar devreye girdi. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Salih Yıldırım. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz beş dört yüz kırk yirmi üç kırk dört. İyi günler dilerim.